Merhaba arkadaşlar. Ben Profesör Muta. Bugün size bir sürprizim var. Akıllı kopyalama değneği. Uzun zamandır çalıştım ve bitirdim. Şimdi test edeceğim. Dikkatli izleyin. Bu armudu kopyalayacağım. Ha! Ne oldu?
Bu ne?
Yine mi sen çalışmıyorsun? Ah, hemen tamir etmem lazım. Ay. İşte olacak. Be. Ha. İşte oldu. Başka neler yapabilirim acaba? Bu bana yeter. Bu da bana yeter.
Aa, benim. Hayır benim. Hayır benim. Benim. Hayır benim. Benim.
Aa kızlar, neden kavga ediyorsunuz?
Aa, bu ördek benim. Hayır benim. Ama ben de istiyorum.
Durun durun, kavga etmeyin. Ben size bu ördeklerden kaç tane yapabilirim biliyor musunuz?
Aa, nasıl?
İzleyin.
Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sürü ördeğimiz oldu. Teşekkür ederiz. <laughs>
Sen neden ağlıyorsun?
Tek başıma oyun oynamaktan çok sıkıldım. <laughs>
Sana hemen arkadaşını yapabilirim.
Wow! Süpermiş. Hadi gidelim. <laughs>
Bay bay. Ha, çok güzel oluyor. Başka ne yapsam? Aa, sen de kimsin? Ben Profesör Muta. Hayır, ben Profesör Muta. Hayır, benim. Neyse, anlaşırız.
Bay bay. Profesör Muta gerçekte benim.